Bakın babam.
Aa, merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Baba, zeytin nasıl, nasıl çırpılır?
Efendim Ekin Hanım. Baba zeytin böyle e, dallarına zarar vermeden, gözlerini çok kırmadan, ince ince böyle hafiften hafiften vurarak, çok sert bir şekilde değil, zeytinleri düşürmemiz lazım.
Hı hı.
Çok kırarsak bu sefer yeni seneki çıkacak olan gözlere zarar vermiş oluruz şuradaki. E, onun için mümkün olduğunca yavaş ve kontrollü bir şekilde e, zeytinlerimizi e, düşürmemiz lazım. İsabetli vuruşlarla. Dalına çok zarar vermememiz lazım.
Hmm, peki arkadaşlar duydunuz.
Evet, yani önü, bu çok önemli zeytincilikte. Yoksa yeni sene yüzde elli verim kaybı olur. Bu da bizim zararımıza. Bak şöyle göstereyim sana bak. Böyle vur, vur, vurarak değil, şöyle bak.
Bir,
Değneğin ucuna bak, böyle sallayarak daha çok düşürmemiz lazım. Ama sen göstermesi lazım bak.
bir ben yapab bir ben mi yapabilir miyim?
Bak gösterir misin? Şöyle bak, şöyle bak. Bak şöyle zeytinleri daha çok böyle titreşim yaparak düşürmemiz güzel.
Bir ben yapabilir miyim?
Tabii ki de buyurun. Evet, şimdi Ekin Hanım göstersin size.
Bu çok zormuş ya.
Evet. Evet, zor tabii ki de.
<laughs> Takılıyor. Bunlar
Tamam, sen baba herkes işini yapsın o zaman. Sen sen çekimini yap. Ee, ben de zeytinimi çırpayım.
benim başka çekimlerim var.
Bu... Evet, son olarak başka var mı sormak istediğiniz bir şey Ekin Hanım?
Yok, şimdilik videomuz bitiyor. Görüşürüz arkadaşlar.